İlk vuruş onlardan gelecek. Vedat Yüksel saatini kontrol etti ve Sakaryaspor Eskişehirspor mücadelesi başladı. Ömer, fiziği çok güçlü bir futbolcu. Ersin, Fatih, Vedat Yüksel faul kararı veriyor. Hemen arkasında Volkan vardı Sergen'in. Topun başında Sergen. Coşkun ve Ömer ceza sahasında gole yakın futbolcular Eskişehirspor'da. Doğa da ceza sahasının içine yaklaşan isimlerden birisi oldu. Başarılara imza atan bir isim, tıpkı Eskişehirspor Teknik Direktörü Metin Diyadin gibi. Coşkun, nefis bir pas. Sergen, Sergen vuruyor, o muhteşem sol ayağını iyi kullanamadı. Nasıl pozisyonu kaçırdığına Sergen de inanamıyor. Net bir fırsatta Eskişehirspor'un bir sıfır öne geçmesi işten bile değildi. İyi kullanamadı Sergen bu şansı. Bakın Coşkun'un enfes pası. Savunmanın arkasına sızıyor Sergen. Sol ayağıyla ters tarafa doğru out. Eskişehirspor Sergen'le süratle çıkıyor. Ersin içeri doğru Coşkun hareketli. Ömer de öyle. Coşkun'un önüne offside bayrağı kalkıyor. Coşkun offside pozisyonunda yakalandı. Eskişehirspor mücadeleye iyi başladı. Sakaryaspor savunmasının arkasına atılan toplarda pozisyon buluyor. Formasını giyiyor. Ercan. Şimdi içeri gönderilen top. Sergen'den önce müdahale var. Kafa pası kaleci Cenk. Cenk Sakarya'dan gelme Eskişehirspor takımına. Tabii bu karşılaşmanın Ercan Burak yanına sokuldu. Ve hani deyim yerindeyse hemen arkasındaki Ulaş tereyağından kıl çeker gibi bu pozisyonu topu kontrol ederek önledi. Sarı kart çıkacak. Abdülvahit sarı kart gören Sakaryasporlu futbolcu. Zafer Eskişehirspor'da bu serbest vuruşun hazırlığını yapıyor. Tüm hatlarıyla Sakaryaspor yarı alanına yerleşti Eskişehirspor. Sergen'in bulunduğu bölgeye doğru. Son oynayan Onur. Atak devam edecek. Sergen. Doğan'ın kontrol edemediği top. Gelişi Burak topu aldı. Sağ tarafta top bekleyen Ercan da var. Ferdi vuruyor ve topu filelerle buluşturuyor. dokuzuncu dakika Sakaryaspor girdiği ilk net gol pozisyonunda Eskişehirspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Burak topla buluştu. Daha doğrusu topu söktü aldı. Sağ tarafta Ferdi zamanında vurdu. Direğe çarpan top filelerle buluştu. Sakaryaspor bir sıfır önde. İşte Ferdi'nin golü. Net pozisyonu bulan Eskişehirspor'du ama golle sevinç yaşayan Sakaryaspor oldu. Orta alanda Eskişehirsporların hücuma çıkarken kaptırdıkları bir top pahalıya mal oldu onlara. Nerede? Eskişehirspor köşe vuruşunu kullanıyor on birinci dakika. Bir penaltı beklentisi var. Sergen ellerini açtı. Vedat Yüksel devam diyor. Eskişehirsporlular penaltı bekledi bu pozisyonda. Yeniden ekranlara gelecektir. Daha yakından izleme şansını bulacağız elbette. Ersin kaptırıyor. Vahit pasını iyi kullanamadı. Ulaş geldi o bölgeye. İşte bakın. Biraz önceki pozisyon burada. Sergen'in elle oynanan penaltı pozisyonu itirazı. Şurada bakın. Şimdi geliyor ekranlarınıza. Bu pozisyonda elle oynama itirazları vardı. Golü atan Ferdi'nin topunun net bir pozisyondu. Ömer. Ömer biraz önce savunmasında tehlike uzaklaştırıyor. Şimdi gol arıyor. Coşkun. Sergen'in bulunduğu yere tehlike var. Sergen Ömer'in olduğu yere ama dönen top Erman'ın bulunduğu bölgeye düştü. Eskişehirspor çok net bir fırsat daha kaçırdı. Coşkun ilk pozisyon için elle oynama itirazlarında bulunuyordu. Sergen de aynı itirazda bulunuyor ilk pozisyon için. Sergen'in düşürdüğü bu topu Ömer savunma kontrolündeydi. İyi kullanamadı. Uzaklaştıran Erman oldu. Sonrasında topu Sakaryaspor kullanacak. Arkadaşlarımdan rica edeyim ben Eskişehirspor'un sağ taraftan geliyor Sezgin. İçeri gönderdi top. Engin orada. Engin kaleciyle karşı karşıya. Son anda savunma geldi. Topu korner attı. Çok yerinde, zamanında bir müdahale. Onur o müdahaleyi yapan oyuncu.
Onur şimdi hemen Ömer'in yanına gitti. Eskişehirspor maç içinde taktiksel anlayışlarını sık sık değiştiriyor. Zaman zaman üç beş ikiye, zaman zaman dört üç bir ikiye dönüyor. Yine Ömer'in bulunduğu yere kaleci bir an için iki futbolcu arasında, Hamza ve Bora arasındaki anlaşmazlık Ömer'e pozisyon yarattı ama Ömer'in de faul yaptığını belirledi Vedat Yüksel. Burada bakın, Hamza bir anda bırakıyor Bora'ya. Ömer ve Bora burada Ömer'in hareketini faul olarak değerlendirdi Vedat Yüksel. Sergen indirdi. Ömer tekrar Sergen'le oynama düşüncesine. Sergen topu oyunda tutmayı başaramıyor. Arkadaşlarına kazandırma şansını kullanamadı. Kaleci Bora'nın şansını iyi değerlendirmesi nedeniyle Martinez de Sakaryaspor'un iyi bir teklif gelirse satabiliriz dediği futbolcular arasına girdi. Bir diğer yabancısı Graf sakatlık geçirmişti yedekler arasında. Doğa, Doğa giderken yerde bırakıyor Hamza onu, sarı kart. Hamza sarı kart görüyor. Hüsnü Özkara'nın şiddetli itirazları var. Topun taca çıktığını iddia ediyor o. Sergen sol ayağıyla ama etki Ersin. Orta alanda top bekleyen Fatih var. Ömer topu iyi kullandı, iyi sakladı. Coşkun'dan Fatih'e. Engin'e gelmedi. Şimdi Sergen'in pası. Coşkun yerde. Coşkun hakeme bakıyor. İtildiğini, çekildiğini işaret edip bunun bir serbest vuruşla cezalandırılması gerektiğini işaret ediyor ama hakem aynı görüşte değil. Sergen'in pası. Burada Hamza var. Hamza'nın bir de sarı kartı bulunuyor. İlk yarıda normal süre bitti. Bir dakikalık uzatma anlarındayız.
Burak ters ayak üzerinde kaldı. O yüzden gidemedi Coşkun. Coşkun döndü geriye Sezgin'in bulunduğu yere. Ersin boşta ama ondan uzakta oynanıyor. Doğa önündeki Murat'a çarptı top. Vedat Yüksel ilk kırk beş dakikayı